Dur bir Ahmet dur, odun atayım hemen burnunu sokuyor. Ne kadar meraklısın o burnunu sokmaya amına koyayım. Vantilatör. <laughs> Ne koyayım sanki o mankeni gelmiş de onu çekiyoruz. Al.
Kedilere kaptırmayın. Hadi git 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 hadi git ye. La yesene. Ne bakıyorsun yüzüme? Sik. Sen çok yedin gel. Ha videolarımız üç yüz beş yüzden diye götünüz kalkmasın bu hafta.
Yemek yemişim onu.
Kendiniz gibi olun. <laughs> Ben normal değil mi?
Evet Ömer Baba. <laughs> O düşünceli mağara adamı şekli mi? Tanıyor musun Ahmet onu? Lan sürekli konuştuğu biridir işte. O şey yapıyor, prim kasıyor.
O ne ya?
Ay.
E ama öyle işemem olur be.
Şimdi bunu paylaşacağım. Ki niye paylaştın?
Ben öyle şey görmedim hiç. Öyle işemek. Ben gördüm mü ya? <laughs>
İşte çıkabilirdin. Dua et ki kadrajda değil o görüntü. Olursa koymayan en az. Baba triplere girmeyin ha.
O neymiş?
Video video çekili değil.
Gülüyorum.
Geçenki videonun eğlence konusu bendim amına koyayım.
Güzel değil.
Sen...
Oo hemen hemen kanal parçalanmaya gitti.
Ulan karton üstüne açtım. Ben çok gülmüşüm harbiden ya. O gün niye öyle boşum? <laughs>
Oğlum sana çamurda tavuk yapacağım la.
Nasıl pişirecek Ahmet?
Çamurda.
İkisinde de pişmiyor ama aynı ateş değilmiş abi. Yok çamurmuş, yok çelikmiş. Ne?
Sen bütün tavuğu nasıl pişirebilirsin ki?
Ya haşlarım.
Suda mı haşlayacaksın?
Başka nerede haşlanıyor?
Doğru. <laughs> Ha, oh, keyfin yerinde amına koyayım. Siktir git.
Demin fotoğraf çekiliyordun oğlum sevip sevip.
Yarın
Baba her şey karı kız.
Bir mesaj gelince kedi fırlattı siktir git diye.
Bir tane kıza aşık oldum ben ya.
yok kızım ama. Kim?
Videoda söyleyemem.
Sweetie Fox.
<laughs> Ananı sikim ayağıma düştü. Oğlum ayağımda köz var.
Oha.
Tamam Ahmet ama <laughs> cehennem. Cehennem ateşi değil.
Bir baktım ayağımda kıvılcım var.
Şimdi Ahmet e, sana e, doğada altın aramayı anlatayım. Oğlum ben rol yapıyorum biliyorsun değil mi? Ben rol yapıyorum Ahmet. Kasın, ben bilerek kasıntı oluyorum.
Yo yo anlıyorum anlıyorum.
Anlıyorsun değil mi? Yani şu kasıntıyı bir çıkartayım vücudumdan bir saniye.
<laughs> Ey, burayı paylaş işte oğlum.
Kasıntı yerine ruhunu çıkarttı.
Diyelim ki Yüzüklerin Efendisi Orta Dünya'dasınız. Hangi karakter olurdunuz? Ben biliyorum bunun cevabını. Bir dakika. Söyleme bir dakika mikrofona.
Benimkini mi?
Dur. Ben seni tanıyorsam eğer.
Hayatta bilemezsin. Çok farklı bir şey söyleyeceğim.
Legolas. Ha.
Legolas dedin değil mi sen?
Yo.
Ne dedin?
<laughs> Ne diyeceğim? Sen söyle cevabını.
Ahmet söylesin.
Ahmet'i mi? Ahmet'i de <laughs> Ahmet'i de tanıyorsam bir daha gidelim baba burada söyleyeceğim. Abi cüce baltalının adı neydi? <laughs>
Gimli. <laughs> Harbiden ha.
Legolas diyen adam şeydir, şovmendir amına koyayım.
Niye?
Ee, yakışıklı yanında bir tane karı var, elf.
E tam işte bu da gerçek hayatta Legolas.
Tamam işte.
Sadece kulakları sivri değil.
İyi ok atarım. <laughs> Sen kim olmak isterdin?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Gollum.
Asıl Akbüyücü kim en başlarda?
Şey, şimdi Sauron var, o en büyük.
Sauron.
<laughs>
Ama güzel yermiş orası.
Biz kötü yerlere getirir miyiz?
Ya sen bir tipe bakılırsa hiç güven vermiyor.
Ben burada bir çamurda tavuk yaparım var ya.
Ya.
Ben profesyonel dağcı olduğum için ben Baba bizim hiçbir şeyden korkumuz yoktur. Ben profesyonel dağcı. Gelin gelin. Gel de heyecan yapma şimdi abi.
Bir saniye. Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Tam bu bize yeter ya. Güzel la. Baltayı beğendim.
Oğlum balta, balta oğlum şu an balta kesmiyor ki.
Senin baltayla vur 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 vur. Am.
Balta kuru kırıyor.
Ha.
Tabii.
Bir çekil önümden.
Ne?
Yakamam diye bekliyorsun değil mi?
Yo, ne alakası var oğlum?
İnanıyor musun peki yakacağıma?
Oğlum yakacağına inanıyorum. Kuru odunlar güzel. Yakılır.
Düştü salak.
Vallahi.
Evet. Enayi ya.
İyi misin?
Bir şey oldu mu?
Evet arkadaşlar, şimdi sizi altın avcısının yanına götürüyorum. Görüyorsunuz.
Daha demin bir düştüm var ya.
Gördüm. Yukarıdan gördüm tesadüf.
Düştüğümü gördün mü?
Gördüm he. Ustamız profesyonel elleriyle şu an toprağı eliyor.
Tony'nin dokuz bin onsluk hedefine ulaşmak için haftada dört yüz yetmiş beş onsa ihtiyacı var. Yani iki günlük çalışmanın ardından yüz altmış ons çıkarmaları gerekiyor.
Altın altın gördüm. Oğlum ayaklarım dondu lan.
Kanka soğuk su tabi.
Huu. Ekmek parası abi, ne yapacaksın?
Ahmet biraz yaktı.
O ne lan?
<laughs> Atom tostu.
Ahmet şu mantarı da doğrasana.
O ne la?
Mantar.
Vallahi. Yiyilir mi? Zehirli değil mi?
Oğlum o var ya ne halüsinasyon yapar, versene yutayım bir tane.
Atıyorum bunu. Elimi hemen yıkamalıyım çünkü elimle bu atom tostu yersem ve ağzıma bulaşırsa bu.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası?
Atom tostumuz bu hafta bir değişiklik yaptık.
İçinde yumurta da mı var? Wow.
Yumurta, sucuk, kaşar.
Wow.
Ahmet arkadaşımızın eline sağlık. Gayet güzel.
Beyler bir yer buldum.
Hey.
Atto. Bir yer buldum.
Al baba.
Ne güzel duruyor Ömer seninki.
Bu biraz fazla kızardı. İstiyorsan bunu ben yiyeyim.
Baba al sağ kuzu.
Oo.
Dur.
Yanmış oğlum bu.
Ne yapıyorsun Ahmet onunla?
Tavuğu buna geçireceğiz. O sebepten dolayı ucunu ısırdık.
Ha, tavuğu pişirmek için mi yapıyorsun?
Hı hı.
Bıçağın nasıl? Kolombiya. Keskin mi? Üf. Dikkat et kesmesin ha.
Ama bu dokuz yüz beygir gücündeki canavar günde beş bin dolarlık yakıt harcıyor.
Fotoğraf. Sen de fotoğraf çek. Aa, bu işleri benden öğreneceksiniz amına koyayım. Yağ banyosu yaptıracağız.
Böyle masaj yapmayı nereden öğrendin? Kazığı da bir yağlasaydın. <laughs> Tavuğu yağlı kaza mı tutturacaksın Ahmet? Oo.
Ben şimdi sizi buraya niye topladım? Mertay kardeşim mevzuyu anlattı.
Tavuk sığmıyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Ya nasıl sığacak bu buna amına koyayım?
Oraya nasıl girecek abi? Ahmet sinirlendi ya.
E yarısı açık.
Olmazsa Ömer'in suçu lan.
Hep şu.
Bir adamın mekanına delik açarsanız o adam da sizin götünüze deliği açar.
Ömer alüminyum folyoyu az almışsın oğlum, adam nasıl yapacak?
Ne?
Alüminyum folyoyu az almışsın.
Nasıl adam? Devam edilebilir ama
Yaklaşık yüz kırk yedi bin dolar değerinde.
mahvoldum, belim büküldü ama.
Adam gergin, tavuk yapamıyor abi.
Oğlum tavuk çok mu büyük lan?
Eve git alüminyum folyo al gel.
Evet, demir tozuymuş. Bak mıknatıs çekti.
Bakayım. Ya onu bırak, adam nasıl tavuk yapacak?
Yağlı kağıt da sığmadı kanka. Deneyek. Ya normalde her yeri kapalı olması lazım.
Aha da altın bulurum.
Kank.
Aha da altın.
Evet, Ahmet Yavuz çamurdan tavuk yapacak arkadaşlar bize. Çamur girdi sağdan soldan ama.
Vallahi.
Hmm.
Oo.
Bunu sana kim öğretti? Kanka onu nasıl bulacaksın çamurla ki? Yağlı kağıttan hep çamur geçirecek.
Oğlum, hava çamurda tavuk yapacağım lan.
Alüminyum folyo nasıl yapılıyor?
Baba yetmiyor. Tavuğa temas edecek çamur.
Aa, bu işleri benden öğreneceksiniz amına koyayım.
Nasıl yapacağız? Şimdi
Şimdi basıyorum tavuğa çamur geliyor.
nasıl yapabiliriz beyler?
Yapamayız.
Aa, bu işleri benden öğreneceksiniz amına koyayım.
Atma sakın.
<laughs> Geçenki videodan korkuyoruz, Ahmet'in ne yapacağı belli olmaz. Bir de yaparız kanka onu artık. Ya tavuğa yazık.
Aa, bu işleri benden öğreneceksiniz amına koyayım.
Yapacak bir şey yok. Hevesi olsun çocuğun. Ne diyeyim, bir şey diyemiyorum. Neyse, eğlene, eğlendirelim böyle bir.
Geçen tuzlu çok attı bizi. Tuzlu yemek yedirdi.
Aynen öyle.
Şimdi tavuğu çamura buladı.
Yani bilmiyorum, ben alüminyum folyo yetecek diye düşünüyorum.
Yumurtalı tost yaptı, yumurtalar pişmemiş.
Of.
Ömer yarısını attı, Ahmet görmedi.
Neyse, çaktırma. Videoda izlesin kapat.
Biraz kendimi de göstereyim de burada olduğum belli olsun. Ömer bir şey mi söylemek istiyorsun? Yok, kırılmıyor.
Niye kırılmasın ya? Baltayı beğendim.
Oğlum balta ba
Senin baltayla vur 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 vur.
Benim baltayla vur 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 vur.
Balta, balta, ba
Benim baltayla vur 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 vur.
Enayi ya, tam bir enayi amına. <laughs> Çekme. <laughs>
Hadi bakalım.
Bu hiç pişmemiş la.
Nasıl pişmemiş oğlum?
Uçacak bak ona. Hemen geçir.
Oğlum soğuk la, soğuk amına. Elini değdir, soğuk.
Aa, bu işleri benden öğreneceksiniz amına.
<laughs> Dolaptan çıktığı gibi.
Baba nasıl geçirmiyor karton?
Aa, bu işleri benden öğreneceksiniz amına.
Amına parçadan ayır diyorsun ama.
Parçadan ayrı mangal usulü yapak.
Bence de ayır baba.
Baba koy oraya. Ahmet sana zahmet. Ha buraya koy, buraya baba. Ahmet sen Kolombiya bıçağına giriş baba.
Ömer bunu atma amına koyayım.
Ne yapayım?
Bunu atma amına koyayım. Rezillik bu.
Değil rezillik. <laughs> İte döndük.
Bir de video çekiyor ya.
Şerefsizim ite döndük ya. <laughs> Oğlum sak sakatat oldu.
İşkembe oldu.
Oğlum midem bulandı ya.
Nasıl pişecek Ahmet? Çamurda.
Tosta tavuk.
Yiyecek miyiz?
Çök Esma çök.
Ya işte.
Aa, bu işleri benden öğreneceksiniz amına. Oğlum, sana çamurda tavuk yapacağım lan. Aa, bu işleri benden öğreneceksiniz amına.
Atma lan.
Geçen hafta Nero'yu atmıştı. Bu hafta da tavukları ateşe atıyor. Daha yapacak bir şey yok.
Yeme yeme zehirlenirsin, sonrasında uğraşma.
Ateşe peki niye atıyorsun? Belki hayvanlar yer.
Hayvanlar da zehirlenmesin. <laughs>
Oğlum, sana çamurda tavuk yapacağım lan.